Bak.
Bahadır abi ne istiyorsun desteği abi?
Hyper carry oynayasım var. Böyle Xayah falan.
Bu A D C'miz gördü ki al.
En iyi oynadığın, en iyi oynadığın support ne? Oo tamam ya.
Abi
Tamam, bir maçı da kazanalım ya. Ya siz rahatta kalın.
Ben öyle.
General Baho Jinx ile lose almak imkansız. Abi dodge'ladık.
Peki.
Aha Scuttle.
Level avantajımız var.
Minyonun şuradan atılıyor mu?
Polimorfum geldi, buff da verebilirim ya, vur biraz.
Bir şey bu arada burada bunlar.
Polimorf'a da bas.
Biz buraya yürüyecek.
Aha. Çok kötü trade bu arada bunlar için.
Ee, yardım.
Evet evet öldürdük ya. Ignite'in yok mu?
Attım.
Ben gelemedim ya.
Abi nasıl bunlar geliyor oğlum?
Gra- Gragas bana engage attı orada ya, gelemedim ben.
Ben dedim Bel'Veth burada diye
Attı abi.
Ee,
Biraz er biraz geç atmış olabilirim ha.
yürüdüm de.
Bot'ta Leona Flash, Ezreal Heal.
E, emsal örnek vermek için söyledim. Aha.
Oo şey kill, kill almaya çalışalım bence de.
Hmm, ben geleceğim de.
Tamam.
Yok, çok zor.
Abi.
Çok sıkıntı değil ya. Late'de winning.
Sıkıntı değil abi. Aynen.
Bu seçim sonuçları ne zaman açıklanacak? on beş gün boyunca her gün oy vereceğiz Kayla, biliyor musun?
E, sebebini anlatabiliriz.
Mesela
Ben ger- gerçekten bana öyle geldiği için böyle söyledim.
Gördüm gördüm.
ya bence şuna bakıyorlar, on dört gün boyunca kim daha fazla etkileşim
Leona'ya vur, Leona'ya vur, Leona'ya vur.
Of, flash atmak zorunda kaldım, bir de wave'im bok gibi kaldı şu an ya.
alacak? Hani bu içerik üreticisi oylaması ya, bakacaklar.
Evet.
on beş gün nasıl etkileşim alıyor?
Evet, kitlesini en çok kim hareket ettirebiliyor?
Hmm.
Şimdi ben botu alacağım. Botta yüzde yüz kill almamız lazım ha.
Abi tamam.
Abi
Ben wave'i üstüme alıyorum güzel bir şekilde.
Abi ne yapıyoruz ya? Aha.
Okey.
Size attım adamı. Güzel.
Siz alın kill'i. Ben wave freeze'ledim.
Abi ölmeyin.
Ben wave freeze'ledim bu sırada.
Ben öldüm.
Ben çok güzel wave freeze'ledim burada. Sakın dokunma wave'e. O niye wave?
Sakın dokunma abi. Abi ne yapıyor?
Hayır, ben buraya freeze koyacaktım. Niye trollüyorsun beni?
bilerek yapmadım desem.
Başlıyor muyuz?
Kaç sen kaç.
Neyse. Biz plate alıyoruz. Ezreal wave kaybediyor.
Bu wave'i de itelim. Benim Kraken'im bitti.
Buraya bir yardım lazım. Herald açacak üstüne şu an bebek çıkarıyor adam.
Ne yapıyor? Çok iyi.
Şimdi ben to- tapa çıkayım, adam bebekleri temizlerim eyle. Diyeceğim adam gitti.
Kalk, var mı bir şey?
Ölme! Aim yok. Ölme ölme ölme.
Pis kayıp, pis kayıp, pis kayıp, pis kayıp.
Uy, helal be.
Hadi! Be! Çok iyi be. Tanklattı herif üstüne.
Bravo. Bravo bot lane. Bravo bot lane.
Çık çık çık.
Ne, kimden çıkıyoruz? Aa, öldü, öldüm, ben öldüm.
Çık çık.
Sen ya öldük.
Öl öl öl. Git öl. Sen de öl, sen de öl, sen de öl.
Ben öldüm zaten.
Hayır hayır hayır.
Ben de öleyim ya.
Kuleye kuleye.
Execute.
Diğer kuleye, diğer kuleye. Hız ver kendine, koş.
Koş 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 koş.
Ha tamam, bunu öldün, süper.
Ben bunu öldüm abi. Sen de onu öl.
Ben de bunu ölüyorum. Çok iyi be.
Sen de onu öl. Söz hocam. Ee, Vision'ları var bu arada şurada, haberiniz olsun direkt.
Ee,
Yat lan aşağı.
çok iyi kill. Çok iyi kill.
Ha.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Ben de geldim.
Yaşamaya çalış bir şekilde. Oo.
Direkt C C'den çıkamadım ki. <laughs>
Geldim geldim.
Win burası.
Oynayalım oynayalım. Ben geldim.
Oynadınız orayı ya.
Bel'Veth. Çok iyi.
Ona vurdum zaten.
Ah bırakmam lazım.
Heyecanlandı.
Silence'ladım.
Çok iyi. Müthiş.
Çok iyi be.
Ben ölebilirim. Sıkıntı yok. Öldüm ben. Bırakın beni. Tamam.
Silence'ladım.
Abi siz bu Bel'Veth gank'te nasıl yiyorsunuz ya hepsini? Char sıfır C C. Öyle de.
Abi Leona şey yapıyor ya. Leona böyle en son geride oynuyor.
Öldürmüş olabilirsin belki onu.
O anda geliyor direkt ultisi
Öldürebilir misin? Bence öldürdün onu.
E, çok iyi. Vur oto.
Oto at.
Güzel, güzel.
Helal be. Oğlum çok iyi döndürdük oyunu ya.
Bravo.
Tamam it orayı, ben bir de giderim.
Bizim, bizim var ya.
Sonra
Zincirlenmek.
Oğlum ne yapıyorsun?
da ejderha oynamaya çalışabiliriz ya, güzel olabilir.
Yok, bakamıyor musun?
Mazhar ama yok yok.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, bana bak.
Oynayamayız burayı ya. Uzağa attım adamı senden.
Geldim. Onu Maokai kesti zaten. Aa.
He.
Sana bak.
Hız vereyim. Belki olur bir şeyler.
Ya Fizz geliyor. Fizz geliyor, haberin olsun.
Aa, T P de
O T P de var.
Oo.
geliyor. Tamam beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Epey bozamayacağım.
Bence imkansız değil ya.
Hayır ya. Güzel.
Gragas'ın polimorf. Adam polimorftaki nasıl ulti atıyor?
Şey değil mi? General Baho inanılmaz iyi oynuyor bu arada.
Oy! Ne diyorsun Johnny?
Vur Baho, vur Baho. Vur Baho.
Hızlandı, onu da kesti.
Onu da kestim.
Aa.
Onu da
Aklımı,
Abi ne yapıyorsun
kesti.
aklımı yitireceğim.
sen ya?
Böyle iyi bir... Ben ikinci item direkt şey alıyorum. Şövalye daha alıyorum.
<laughs> Bayağı daha yapıştı.
Hı.
Ee, bak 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 buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Okey.
Görüyorum görüyorum. Kule alıp kaçacağım. Ebediye çok az kaldı. Daha alamadık. Fight'ın lose olma ihtimali ben sıçmadıkça bence şansı yok. Başlık çok önemli değil ya.
Şu botu keselim mi ya?
Komedin.
Koydum ultiyi.
T P'ye gerek bile kalmadı gibi. Leona'yı kesin ya.
Verdim abi buff'u.
Leona'yı kesin. Ezreal kaçtı bile.
Güzel.
Şey ejder ejder direkt.
Malzar yakılıyor da.
Şunu yaptım, bunu yaptım.
Ya B T Dominik alacağım. Son itemde G A falan alırım büyük ihtimalle. Veya Malmortius alırım Fizz çok sıkıntı çıkarırsa. Bence Baron etrafı bakabiliriz ya. Bir pick alsak üst tarafta Baron'u direkt alırız. Benim çok damage'im var Baron'a.
Başlıyor muyuz?
Yani aslında başlayabiliriz ama ya başlayalım, dönerlerse direkt şey yapalım, savaşalım bunlarla.
Başladık ya Ezreal botta ya. Evet evet bence de.
Okey.
Ward'u da kesemedi. <laughs>
Çok iyi bu arada.
Ama Lulu ha
Kes, kes, kesip mi?
Tamam tamam vereceğim.
shieldlanman lazım.
Basmıyorum Cleanse.
Denedi abi.
Ee, Bel'Veth infosu vermeniz lazım bana bu arada.
Ha yukarıda.
Aha.
Bel'Veth
Aa çok iyi.
Arkada arka arka.
info arka arka.
Kes bunu, kes bunu, kes bunu, kes bunu.
Baron al, Baron al, Baron al. Aa, Bel'Veth'i mi keselim? Bel'Veth'i keselim, Bel'Veth'i keselim bence de.
Bel'Veth'i istiledim abi. Abi bizim bağ ölmesin. Polimorf'u yanlış attım.
Abi o Ezreal da geldi.
Oo.
Çarpımız var mı burada? Benim ultim yok ya, biliyor musun?
Almaya çalış, smite'lamaya çalış. Smite. Oyunu kaybettiğimiz yer değil de birazcık yere düştük.
Zona tek atacak değil mi?
Çok değil ama.
Eğlence o.
Doğru fight attığımız sürece bence kazanırız. Kanasomuş bitti.
Beşi şeyde
Ben biraz vision alıyorum buralarda. E, redleri var adamın. Adamların red'i var bu arada. Bel'Veth
Tamam alalım ya
Bir şey Red,
bu sayede
redlerini bu sefer gelip hep birlikte.
Red'de Bel'Veth'i bekleyelim mi? Red'de Bel'Veth'i bekleyelim.
Burada, burada, burada. E, ultileyim mi? Bel'Veth ultiledim. Go go go.
Evet evet. Şuraya vision, şuraya vision.
Okey. Okey.
Oo.
Smite'ladım.
Tamam Bel'Veth dedi ya artık.
Okey.
Güzel.
Devam devam.
Müthiş.
Devam devam.
Leona'ya da vurdu.
Ben bir yandan General Baho'ya yapıştım. Bir şey gelirse.
Baho hocam buff verdim biraz.
Aa Bahadır Zonya'ya atsaydın lan onu.
Sendeyim.
T P'me gerek bile kalmadı ki. Kesiyoruz herkes zaten.
Ben önündeyim hala.
Wave'i götürüyorum ben.
Ah.
Çok iyi.
Alalım mı onu ya?
Tamam ya. Midi itelim. Ya Malzahar ultisini e, Bel'Veth'e veya Fizz'e attığı her fight win bence.
Bu adam...
Orada Scuttle varsa Scuttle alalım gelin birlikte.
Sonra görürüz yani.
Sen şu bush'a yürü. Şike. Aynen.
Aha.
Aha.
Oyna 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 oyna. Yedi mi slow'u?
Verdim buff.
Flash W koyacağım da.
Yani ben değilim.
Abi hıza bak. Ananın gözü bu ne ya?
Aa, burada
Bundan aldı ya. O ne, orada bir şeyler oluyor.
Buraya hız verdim.
Fizz ultisi falan var burada sanırım.
Koydum ultiyi. E, Bel'Veth yanda. Ben Bel'Veth'teyim.
Hı hı.
Bel'Veth'teyim. Aa.
Abi Velvet arkaya geldi.
Tamam biz General Baho'yu peel'liyoruz ölümünü.
Tamam ya, orayı koruyoruz.
Ba- beni ayırdılar balondan.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak. Flash koydum. Şuraya şuraya.
Aa.
Oo.
As. Bir.
Aa keser. Şey keser onu, şey keser.
Gragas.
Sante keser bence. Evet evet.
Tamam
Gragas'a
Ben kaçtım mı?
geliyor.
Gragas'a.
Tamam tamam tamam.
Çok dert değil ya. Ejderi aldınız.
Fazla gittik lan.
Çok dert değil o yüzden.
Aynen.
Ejderha alsam ben. Ben de burayı ittireyim. Geliyorum ejderha.
Çok zero damage build.
Oğlum.
Ee,
Bu arada bir güzel bir şey. Şuraya da bir tane ping. Şuraya ping.
Ee, sen geçsene ya paid aktör etrafta. Aldık bile bence.
Benim
Aldık
kimse yok.
hali legit smite yok da
bile bence.
Eritti ki.
bittik herhalde.
Midi itmedik mi şimdi?
<laughs>
Bittik tik. Ultim beş. Ultim beş. O geldi ultim.
Çıkıyor muyuz? Ne yapalım?
Eee, pushsuz lane'ler aynen öyle.
Ben bir kronometre çekeyim. Ben bir kron... Aa, şşt, isterlerse keseriz.
Aslında bunlar trollüyor. Gel ya, böyle bir troll yok ya.
Silence'a bak.
Böyle bir troll yok
Silence.
Ver abi, ver abi buff'ı ya.
abi.
Aa, bu bu.
Makine oldu adam.
Eee Baho'dan uzaklaşmayalım. Ben geri gidiyorum.
Gragas'ı yerden <laughs> yere vurduk. Ya vallahi çok safe'ti.
Ah ben ölüyorum az daha harbiden.
Aa, kaçıracaktım çocuğu ya arkaya.
Abi var ya, dünyanın en güzel hissi ya.
<laughs>
Böyle tank jungle, tank top lane, buff veren support.
Şey çocuk kompu, çocuk kompu.
Abi tam şey ya. Link Series draft'ı oynuyoruz şu an var ya.
Kaçma lan. Aha, yakaladım ben seni.
Kaçmayın.
Oğlum
<chuckles>
Lan kaçma lan.
adamın E hızına bak ya.
Aha, ben çocuğu baitledim.
Ben bak abi işte.
<laughs>
Yani flex şey koyunca bir de early ne kadar kötüydü bu maçın. Ha, sekiz bir mi yedi bir mi neydi skor?
Fena kötüydü. Bu maçta o botta attığımız double var ya, o fena çevirdi oyunu. Tek başına oyunu çevirdi tek.
Oraya orayı çevirdi.
Double değil de sanki sen attın quadra çevirdi de bana öyle geldi.
Abi yok, iki kill'i aldı. Orada bir hani o damage'i vurabildi Quadra'daki Baho. Yoksa orada vuramayacaktı bence.
Doğru.